Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Arpa Hasılı ikiyi çekiyorum. İkinci gün. Patlamaya başladılar arkadaşlar. Arkadaşlar. Yani patladılar arkadaşlar. Bugün ikinci gün bunlar güneş ışığı ikinci ve üçüncü gün için bunlar ışık görmesin arkadaşlar. Yani şu an ışık görüyor, böyle görebilir de. Yani bunun dışında görmesinler. Şu an bunlar kök yapacaklar, yani patladılar. Bir tek kök yapmadılar arkadaşlar. Bu ikinci günün ilk bir iki saatindeyiz. Bu video gece yayınlanacak. Şu an arkadaşlar fıs fıs böyle fıs fıs olsun. Diğerleri kök şekli onu oynatıyor, sonra çıkarabiliyor. Böyle fıs fısımız olsun. Ve bunu böyle fıs fıslatalım arkadaşlar. Ben şu an bunu indirdim. Normalde üstte duruyor. Şöyle köşelerde. on günde yani arkadaşlar şimdi yem fiyatları çok pahalı. O yüzden birçok arkadaş tavuklarını, horozlarını, keçilerini kesiyor arkadaşlar. Hiç gerek yok. Hasıl var. Hasılmatik sistemi var. Koyuyorsunuz hasılı. beş gün on gün bekliyorsunuz. Alıyorsunuz otu yani. Hiç toprak yok. Toprak yok arkadaşlar. Toprak yok arkadaşlar. Evi kirlet, kirletmiyor yani arkadaşlar. Şimdi durun, siz de bundan hazır kök yapısı yokken göstereyim. Bakın arkadaşlar. Bu. Dur şunu bırakalım. Bu. Böyle kökleşmeye başlıyorlar bunlar. İkinci günde şu da köklü de gözükmüyor. Bu kök atmamış mesela, atacak onları da. Bugün içeriğinde atar. Şu an çoğu attı. Şimdi bunlar doğru yere doğru dikecek arkadaşlar. Yani herke bu video şu köşeler sulanmamış. Bu video hem inek, hem kaz, hem keçi, hem koyun. Yani anlayacağınız, siz de örnek verin. Hindi. Hepsi için bu arkadaşlar. Bu. Bu yani. Ot. Ot. Ama otun daha güzel bir şekli yani. Arpa. Bu arada ben arpa hasılı yaptığım birinci videoyu özlemenler, izlemeyenler için söyleyeyim. Arpa hasılı bu önünüzdeki. Bakın böyle. Şimdi de bir eski normal hasılla karşılaştıralım. Arkadaşlar baktım Bodrum'daymış öbür arpalar. Yani bu arpalar büyüdü ve çoğaldı arkadaşlar. Çoğaldı değil mi? Yükü artıyor.
Arpalarımız bu şekilde yani. İkinci gün bu. Ben dedim sorun yaşıyoruz da yok sonra yapın. Bunu birinci gün ne yaptık? Akşam sıfır sıfırda yani on ikide bunu tepsiye dizdik. Tepside suladık, suyunu verdik. Durdu beş. beş saat şeyde bekliyor. Şimdi ikinci güne girdiğimizde üstlerine dur ben şimdi çekeyim. Suladık. Şu köşeleri de iyice sulayalım. Şunu şöyle yapın arkadaşlar. Hem döndürün hem sulayın. Şöyle daha iyi oluyor. Her köşe kısımları pek sulamıyor. Bunun köşe kısımları gelişmemiş arkadaşlar. Bu yüzden her yere sıkıyoruz. Bu şekilde, tamam mı? Diyelim koyacaksınız. Şöyle bak. Bunu tepside böyle pişirme şeyiyle kutu da olabilir. Ka- karton kutu kapağı da olabilir. Örtüyorsunuz. Ben onu tercih ettim karton kutu kapağımız olmadığı için. Bu çoğu evde bulunur arkadaşlar. Şunu da örtelim. Birazcık şu. Bu arkadaşlar. Bu. İşimiz bu. Alıyoruz. Nereye koyacaksak koyuyoruz arkadaşlar. Videom bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar hasıl yani. Bu çözüm hasılda. Ben bunu internetten öğrendim. Hayvanlar için çok da faydalı bir besin üretmeye de çalışacağız. Milletçe. Arkadaşlar videom bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videolar için bildirimleri açmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.